Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Yılın ilk gününde biz de yeni yılımızın ilk videosunu çekiyoruz. Ee, arkadaşlar herkese mutlu, huzur dolu bir yıl e, diliyorum. Ee, arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bu kafesimizde yavrularımız vardı e, çok sayıda. Onların hepsini bu çekiliş sürecinde e, sahiplendirdik. Esas konumuz yuva açılışı ama şöyle size son durumu bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi e, jumbo yavrulardan sadece iki tane bıraktım arkadaşlar kendime. Bu tarafta bize yakın olan dişi, e, şu e, diğer tele yakın olan, yani şu kuşumuz, uçan kuşumuz arkadaşlar erkek. E, birer tane ayırdım. Bir dişi bir erkek ayırdım arkadaşlar. Buradaki renk kuşumuzu da çekiliş sonucu vermiştik biliyorsunuz. Onu da arkadaşlar e, çekilişimizin yedek talihlisi olan e, Arif arkadaşımız pazartesi günü teslim alacak. Bu arada şunu fark ettim. E, tülü yırtmış arkadaşlar kuşlar <laughs> kemirmekten. Neyse, çok önemli değil. E, pazartesi günü arkadaşlar teslim alacak. Kendisi pazartesi günü müsait olduğunu söyledi bize. Şimdi ona pazartesi günü teslim edeceğiz. Esas konumuz arkadaşlar büyük bir yuva açılışı yaptım. Şimdi e, yavrularımız aşağıda, yalnız şu üst kafeste de şu an sesleri gelen jumbo, yeni jumbo takımımız var. Mama videomuz altmış like gelmediği için arkadaşlar biz o videoyu yayınlamıyoruz. O kuşlarımızı şimdilik size göstermeyeceğim. Ee, eğer ki kanalda bir merak uyanırsa mama videomuzu arkadaşlar bir daha dönüş yapıp altmış like'a tamamlarsanız e, en kısa zamanda da yeni jumbo takımımızın gerçekten güzel vasıflı bir takım. Onların arkadaşlar videosunu size yayınlayacağım. E, isterseniz esas konumuza gelelim. Arkadaşlar ben şimdi bütün yuvalıkları şu şekilde açtım. Gördüğünüz gibi. E, şimdi sırasıyla bu beyaz parçalı takımımızın yavruları. Bayağı anneler babalar da tedirgin oldu. E, bu arkadaşlar biliyorsunuz ilk kez yavru aldığımız jumbo takımımızın follu. Bu sürekli yavru aldığımız jumbo takımımızın follu. Bu arkadaşlar Pamuk Prenses'in follu. Bu da Deniz'in arkadaşlar yeni kuluçkası. Deniz ve eşinin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada beş tane et yavrumuz var. Beyaz takımımızdan. Çoğunluğu da aynı gün çıktı. Hatta üç tanesi aynı gün çıktı arkadaşlar. Diğerleri de birer gün arayla çıktı. iki tane de arkadaşlar yumurtamız var. Onlar da çıkacaktır. Zaten bir taraftan da çatlamış zaten bazıları. Onlar da çıkacaktır arkadaşlar. Zaten dolu yumurtalarımızdı. İnşallah sağlıklı bir şekilde. Arkadaşlar şimdi size şunu göstermek istiyorum. Şu babanın aynısı. Bakın gördüğünüz gibi beyaz kuşumuz. Babamızın aynısı. Şu yavru arkadaşlar annenin aynısı olacak. Şöyle göstereyim bakın. Maşallah. Bu arkadaşlar gri. Gri bir kuş. Yavaş. Bu arkadaşlar gri bir yavrumuz. Bunların cinsiyetlerini size daha sonra zaten detaylı anlatırım. Bu arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi albino.
Evet, albino kuş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Kırmızı göz gördüğünüz gibi. Albino arkadaşlar. Bu bizim sürekli yavru aldığımız renge yakın. Yeşilli böyle bir renk arkadaşlar. Zeytin yeşili çıkacak, grili. Şu D F lutino arkadaşlar. Gözler siyah. Şöyle göstereyim. Kendisi sarı. D F lutino. Sapsarı bir yavru olacak. Bunların tamamı önceki yavrularla aynı arkadaşlar. Zaten klasik, bu başka yavru atmıyor maalesef. Şöyle gösterelim. Bu sürekli yavru aldığımız jumbo takımımızın yavruları. Arkadaşlar şunlar Pamuk Prenses'in bir tanesi boş gördüğünüz gibi, diğerleri dolu. Ee, daha detaylı kontrol yapmadım ama burada da dolu boş kontrol yapmadım ama yumurtalar bayağı büyük. Boş gibi duruyor ama şimdilik bakalım, inşallah dolu olursa ileride sizlerle paylaşırım. Ben şimdi bunları arkadaşlar bir dolu dolu boş kontrol yapacağım. Zaten e, Pamuk Prenses'in yumurtalarını yapma zamanı geldi. E, bu kuşumuz daha için daha erken. Biliyorsunuz son yumurtadan beş gün sonra e, kontrol yapıyorum. Bir de biraz da şöyle yavruları en azından görün arkadaşlar. Dolu boş kontrol yapıyoruz. Son yumurtadan beş gün sonra. Bunların hepsini arkadaşlar sizlere paylaşacağım. İsterseniz yavaş yavaş kuşlarımızı daha fazla tedirgin etmeden e, follukları koyalım. Biz sohbetimize bu arada devam edelim. Şimdi ilk folluğumuz Deniz'in ve eşinin yuvasının folluğu. Şu şekilde arkadaşlar. üç yumurtası var. Zaten dişi hemen inecektir. Pamuk Prenses'in folluğunu koyalım. Bu da arkadaşlar bayağı yumurta yaptı. Bu sekiz artı altı tam e, on dört tane yumurta yaptı yani. Önceki biliyorsunuz erkek dölleyemediği için yumurtaları boşta atmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bu sürekli yavru aldığımız jumbo takımın folluğu. Yuvası bu şekilde. Dişi zaten hemen gelecektir birazdan. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim.
İlk kez yavru aldığımız jumbo takımımızın yuvalığı. Bunu da yerine koyduk. Anne hemen geldi zaten. Evet arkadaşlar. Hepsini sağ salim yerine koyduk. Tekrar buraya gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu üst kafeste yeni jumbo takımımız var. Onu size şimdilik göstermeyeceğim dediğim gibi. Mama videomuz arkadaşlar altmış like aldığı takdirde size en kısa sürede videosunu çeker paylaşırım. Güzel vasıflı bir takım. Zaten daha önceden yavru yumurta alınmış. Ee, tahminim iki ağız, birer buçuk yaşında her ikisi de. Ortama yeni ayak uyduruyorlar. Yere, yere uyum sağlıyorlar. Daha şu an yuvaya giriş çıkış vesaire yok. Zaten biz bu arada bir dezenfeksiyon işlemi yapıyoruz kendilerine. Olur ya, üretimhaneden geldi kuş. Ee, inşallah hani bir sıkıntısı da yoktur yüksek ihtimal. Çünkü aldığım kişiye çok güveniyorum. Ankara'daki belki en çok güvendiğim insan kendisi. Ee, ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi hani sadece jumbo üretim yapacağız demiştim. Kanalımıza ve kümesimize yeni bir kan daha katmış olduk bu şekilde. Ve arkadaşlar inşallah böyle güzel vasıflı arkadaşlar jumbolar üretmeye çalışacağız. Burada olduğu gibi, şu kafeste olduğu gibi biliyorsunuz. Burada yedi tane yavrumuz var. Daha doğrusu beş yavru, iki yumurta. Onlar da çıkacaktır. Burası Pamuk Prenses'in. Artık çok fazla çek kalmayacak arkadaşlar. Çekleri yavaş yavaş eriteceğiz. İlk eriteceğimiz yavrularını iki ağız aldıktan sonra bu takımımız olacak. Bu takımımızı Pamuk Prenses'le beraber sahiplendirebiliriz. Burada Deniz ve eşi var. Şimdi ben bunlara videodan sonra bir yumurta kontrolü yaparım. Yani inşallah e, yani geneli zaten dolu gibiydi. Yumurtalar sağlıklı. Bir problem de çıkacağını zannetmiyorum. Bunların e, boş yumurtalarını varsa atacağız arkadaşlar. Güzelce bir etraf temizliği de yapalım. Çünkü yuva açılışından sonra etraf biraz kirleniyor. Malum. Onları da yapalım. Ve arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlar önemlisi e, bildirim zilini de açın ki e, video yayınlar yayınlanmaz haberiniz olsun. E, hemen en kısa zamanda e, izleme fırsatı bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar videolarımızı eğer ki beğenmediyseniz hala eski videolarımıza dönüp onları da beğenebilirsiniz izledikten sonra. E, kanalımıza destek vermiş olursunuz. Kanalımızın bundan sonra çok daha farklı e, ilerleyeceğini e, göreceksiniz. Daha hızlı büyüyeceğimizi göreceksiniz arkadaşlar. E, güzel içeriklerle, güzel videolarla yeni yılda arkadaşlar devam edeceğiz. Aktif olarak şu an ikinci yılımıza başladık. Geçen sene Mart ayında aktif olarak başlamıştık. Ee, öz-, özür dilerim, ondan önceki sene. Ee, pandemi döneminin ilk dönemiydi arkadaşlar. Mart ayında başlamıştık. Ee, ve biliyorsunuz Facebook hesabımız var. Bekir Hobi Üretim. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Ee, video ve arkadaşlar resim paylaşımı oradan yapabiliriz. Ee, sorularınız varsa bu yorumlar kısmından alıyoruz. Facebook'tan soru cevaplamıyoruz arkadaşlar. Orada sadece videolarımızdan haberdar olmak, e, ve içerik paylaşmak için yani Facebook'ta kullanacağız ve siz abonelerimize iletişimi Facebook'tan sağlayacağız. Bundan sonra şöyle de son kez erkeğimize gösterelim arkadaşlar. Videomuza erkek kuşumuzla veda edelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli sağlıklı üretimler diliyorum. Hoşça kalın.